Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, gökyüzü haftanın ilk gününden itibaren hayal kırıklıkları yaşadığınız her noktada sürpriz gelişmelerle karşı karşıya kalacağınıza işaret etmekte. Psikolojik anlamda sarsıldınız, hırpalandınız, pek çok şeyi kendi içinizde yaşayıp başkalarıyla paylaşamadınız. Nereden kırıldıysanız oradan şifalanacağınız enerjileri müjdeliyor gökyüzü sizlere. Kimsenin yaptığının yanına kar kalmadığını yaşayarak deneyimleyecek ve hafta boyunca yaşanan gelişmeleri ister iş ister özel yaşamınızda merhametle değil de daha gerçekçi yaklaşımlar içerisinde değerlendirmenin olumlu avantajlarıyla karşı karşıya kalabileceksiniz. İşinizle ilgili konularda son derece popülerliğinizin yükseleceği, saygınlığınızın artacağı etkilerle karşı karşıyasınız. Doğru bildiklerinizden vazgeçmemek ve psikolojik anlamda sizi üzen şeyleri ifade etmek faydanıza olacaktır. Ayrıca finansal konularda aileden dolayı yaşadığınız baskılar, huzursuzluklar, bu anlamda kısıtlamalar hafta ortasından itibaren hafiflemeye başlıyor. Öğrenci teraziler, sizler de bu hafta öğrenemediğiniz konularda kendinizi baskılamak yerine sorgulamak, sormak, öğrenmekle ilgili çaba göstermek gibi yaklaşımlarda bulunup son derece faydalı gelişmelerle zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise anlamsız şekilde yarı yolda mı bırakıldınız? Eş veya sevgiliniz sadece bana, benim isteklerim şeklinde mi hareket ediyor? Bunları konuşacağınız ve yaşanan olaylarla adaletin yerini bulacağı enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta.